Geçen yaz e, sportif anlamda bir şeyleri bırakmaya çok hazırdım. E, belki de zihinsel yorgunluğun da çok olduğu bir e, dönem geçirmiştim. Da ardından da özellikle transfer dönemi boyunca e, beklenti ve havada kalma süreci biraz yormuştu beni. Ve hayatın geri kalan tarafında neler yapabileceğimi düşünmeye daha da odaklandığım bir dönem oldu. Ee, ama şu an baktığımda fiziksel olarak da zihinsel olarak, olarak da gayet zinde hissediyorum. Oynamaya da e, hem hazırım hem keyif alıyorum oynamaktan hala. Bu sezon onu net bir şekilde gördüm. Yani oyunun durması kesinlikle kötü etkiliyor. Bugün baktığında işte on beş Mart'ta bizim için her şey durdu ve e, o duruş süreci boyunca da hem oyuncular olarak hem işte federasyonlarla, e, kulüplerle çok büyük sıkı iletişim halinde olduk. Gidişatın nereye doğru gittiğini anlamak adına. Bu noktada Basketbol Federasyonu da yani sporculara hem söz sahibi olabilecekleri bir ortam yarattılar hem de e, hem sporcuların hem de bu camianın, bu endüstrinin içerisindeki bir sürü insanın iyiliğini ve sağlığını düşünerek hareket ettiler. Bu yüzden her zaman teşekkür etmeye de devam ediyoruz. E, geri kalanı da zordu. Ben on beş senedir profesyonelim. Amerika eğitimini düşünürsek yirmi senedir mütemadiyen bir şekilde yolculuk içerisindeyim. Evimde bu kadar süre aynı zaman kaldığım ve bu kadar vakit geçirdiğim bir zaman yaşamadım. Bu tabii ki de hem çok güzel ailemle geçirdiğim vakitten dolayı hem de alışması zor bir süreç. Yani gerçekten sabah uyandığında yapacak şey düşünüyorsun normalde, çünkü antrenman saati var. Arabaya binip gidiyorsun bir şekilde ve o takvimin içerisinde bazı şeyler çok daha kolay ve konfor zonunun içerisinde. Bu biraz daha farklı bir süreç getirdi. E, tabii fiziksel olarak aynı şeyleri yapmayınca, basketbol topuyla bir haşır neşir olmayınca da kolay olmuyor. Ama e, tabii ki de değer yaratmak ve yeni fikirler, yaratıcı fikirler ortaya çıkarmak için de hepimiz için fırsat oldu. Benim için en güzel fırsat gerçekten on beş senedir ailemle geçirmediğim zamanı geçirme fırsatı yakaladım. Ee, onun devamında da hem kendimi geliştirmek için hem kendi yapmak istediklerimi ortaya sunabilmek için vakit ayırdığım zamanlar oldu. Yani dürüst olmak gerekirse evde hem ufak bir bebek hem de e, aynı ufaklıkta bir köpek olduğu zaman evde hareket etmek, spor amaçlı hareket etmek çok kolay olmuyor. E, olabildiğince bir şeyler yapmaya çalıştım ama ilk iki ay boyunca hiçbir şey yapmadım demek daha doğru olur. E, ama en azından kendi fiziksel şekilde kendimi koruyacak şekilde e, kendime baktığımı düşünüyorum aynı zamanda. Ama işte on beş Mayıs'ta Darüşşafaka salonda bir sporcunun bulunabileceği şekilde çeşitli etkinlikler, organizasyonlar yapmaya başladı. O zamandan beri de bireysel antrenmanlarla önümüzdeki sezona hazırlık ve birikim yaratmaya çalışıyorum. Herkes için çok kolay olmayacaktır. Onu, ona eminim. Yani belirli noktalarda birincisi fiziksel olarak bir araya gelmek zaten kolay olmayacak. İkincisi bu kadar süredir müsabakanın ve e, rekabet ortamında oynamanın olmadığı bir noktada herkes de fiziksel olarak ne kadar hazır olsak da bir e, kas hafızasının ham, hamlığı olacaktır oyun açısından. Yani umuyorum ki bu geçiş doğru zamanlamayla bu geçiş en kolay halinde e, olur. Çünkü gerçekten yani endüstrinin devam edebilmesi, o tekerleğin dönebilmesi için oyuna geri dönmemiz gerekiyor. Onun da farkındayız hepimiz. Efes son on yılda e, Euroleague'in tepesine oynayan takımların yanına kendini yazmış durumda net bir şekilde. E, benim işte Türkiye'deki basketbolu yakın seviyede ta- takip ettiğim ve e, büyük takımların hepsinde bir şekilde oynadığımı düşünürsek e, Fenerbahçe'nin beş altı sene önce yapmaya çalıştığı ve planı ortaya koyduğu şeyi Efes şu anda çok güzel şekilde yaşatıyor. Sürdürülebilir bir kadro, devamlılığı olan bir kadro, birbiriyle oynamayı seven bir kadro yapısı var. Hem teknik anlamda hem oyuncu anlamında ve bunu destekleyen de bir yönetim var. Bu ortamı sağladıklarında da o tarz bir etki yaratan, etkileşimi yaratan ve Türkiye'deki basketboldaki herkesin sevdiği bir ortamı yaratan bir Efes'in başarısız olmaması için bir hiçbir sebep yok. Bu sezonda gerçekten altın sezonlarından birini yaşıyordu. Burası kesin. Fenerbahçe belki sezonun başlarında istediği e, momentumu yakalayamamış olsa da ben sezon sonunda bir şekilde Final Four'u zorlayacaklarına inanıyordum yani açıkçası. E, ama baktığında olağan şüpheliler Euroleague'de belli. Real Madrid, C S K her zaman tepeye oynayan takımlar. Yunan takımlardan birinin orada olma ihtimali çok fazla gibi gözüküyordu. Ee, benim Final Four'a aday verecek olsam C S K, Real Madrid, Efes olurdu. Dördüncü kim olurdu bilmiyorum şu anda ama o üçünün e, rekabet içerisinde olacağı bir ortam olacağını düşünüyorum. Obradovic'in Türkiye'de olması bence basketbol rekabetini yukarıya çekmek adına da çok önemli. Ee, aynı zamanda da Avrupa'da bizi her zaman için yani birden fazla takımın temsil etmesi de hem alttaki takımlar için önemli bir fırsat sağlıyor rekabeti büyütebilmek adına, hem de Avrupa'da iki takımımızı izlemek, daha çok takımımızı izlemek her zaman için keyif veriyor. Son bir senedir ben spor girişimlerine odaklı çalışmalar yapmaya çalışıyorum. Ee, işte bir hızlandırıcı programıyla başladık. Benim şu andaki hedefim Türkiye'yi ve özellikle İstanbul'u ve spor endüstrisini, bu ülkenin spor endüstrisini girişimlerin, global ve Türk girişimlerinin bir şekilde büyüyecek ortamlar bulmasını sağlayacak bir platform yaratmak. Bu platforma bir de aynı zamanda kendi yatırımlarımdan çıkacak başarı hikayelerini doğru anlatarak farklı yatırım, sporcu yatırımcıları ve yönetici yatırımcıları buraya çekmek istiyorum.